Rumuz iki. Her asrın derece-i fehim ve edebine ve her asırdaki tabakatın derece-i istidat ve kabiliyetine ifaze-i ifazayı nur. Her asrın edebinden kasıt nedir? Edep kelimesinin anlamı sözlüklerde iyi tutum, incelik, kibarlık, terbiyeli olmak biçiminde geçer. Edebin bir başka tarifi de ona sahip olan kişiyi küçük düşürücü durumlardan koruyan meleke olarak tanımlanmıştır. Her ne kadar edep kavramının özü, temeli evrensel olup her dönemde geçerli olmuş olsa da edebin bazen toplumdan topluma, dönemden döneme değişen yönleri de olabiliyor. Mesela motorlu araçlar eski dönemlerde yoktu. Modern dönemlerde keşfedildi ve araçlardan kaynaklanan yeni edebi kavramlar ortaya çıktı. Trafik kuralları ve bu kurallardan kaynaklanan ebedi edebi kurallar buna örnek verilebilir. Yayalara öncelik vermek, toplu taşıma araçlarında kadınlara, hasta yaşlılara öncelik vermek güncel bir edebi bir kuraldır. Özü edebin evrenselliğine dayanır. Kur'an'ın edep anlayışı öyle evrensel ve kapsayıcı ki bütün dönemlerin ihtiyaçlarına cevap verebilir nitelikte. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın edebi, edeplerin en güzeli olan Kur'an edebiydi. O Aleyhisselatü Vesselam yaşayan bir Kur'an'dı. Ayşe validemize radıyallahu anhaya Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın ahlakı sorulduğunda o, onun Aleyhisselatü Vesselam'ın ahlakı Kur'an'dı. Yine benim Allah tarafından gönderilmemin hikmeti güzel ahlakı tamamlamak ve insanlığı ahlaksızlıktan kurtarmaktır buyurmuştur. Şayet Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam bu zamanda yaşamış olsaydı onun edebi öz olarak değil bazı şekillerde değişirdi ve yine bu asrın en edeplisi olurdu. Bununla beraber Kur'an kırk tabakaya bakan bir i'caza sahiptir. Bu kırk tabakanın her birisinin asırlara bakan özellikleri ve yeni simaları ve anlayışları vardır. İşte Kur'an'ın camiiyeti ve genişliği öyle i'cazdadır ki her asrın bütün tabakalarını doyurur ve nurlandırır.